Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok orijinal bir sorum var sizlere. Lütfen dikkatle dinleyelim. Çok orijinal bir çözümüm olacak. Hemen sorumuza geçelim. Sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Katsayıları tam sayı ve kökleri A ve B olan ax kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminde c nedir diye sorarlar. Peki ne yapacağız? Şimdi bakın hiçbir sayısal değer verilmemiş. Köklerinin tam sayı olduğunu ve A ve B olduğunu söylüyor. Bizden c'yi soruyor. Peki ne yapabiliriz böyle soruda? Şimdi ben şunu biliyorum. Köklerim A ve B diye benim. O zaman kökler toplamım ne olacaktır? A artı B olacaktır. Peki kökler toplamım ne burada? Eksi B bölü A değil mi? Buradan içler dışlar çarpımı yaparsam A kare artı AB eşittir eksi B olmaz mı? Şu eksi B'yi karşıya göndersem A kare artı AB artı B de burada ne olacaktır? 0 olacaktır. Güzel. Buraya kadar hiç sıkıntım yok. Peki devam edelim. Şimdi bakın şurayı A parantezine aldığımı düşünsem ne olur? A artı B olur. Fakat burada sadece B var. O zaman her iki taraftan bakın bir A'yı ilave edersek. O zaman ne oldu burası? Şimdi düzenleyecek olursak bakın A kare artı AB artı A artı B eşittir A olmadı mı? Her iki tarafa A ilave ettik. Şurayı A parantezine alacak olursak burası A artı B olacaktır. Dolayısıyla da şurası da A artı B eşittir A olacaktır. Buraya kadar her şey normal. Peki tekrar A artı B parantezini alırsam ne olacaktır burası da? A artı 1 olmayacak mıdır? Çünkü A artı B burada var, A artı B burada var. Her iki tarafı bakın A artı 1'e bölsem. Tamam. Neden bölüyorum? Çünkü şurayı sadece A'ya bağlı bir şey elde etmek için. Şuradan devam ediyorum bakın şimdi. Şuradan devam ediyorum. Sonuç olarak ne buldum? A artı B eşittir A bölü A artı 1 bu. Güzel. Peki ben köklerin A ve B olduğunu biliyorum ve köklerin de tam sayı olduğunu biliyorsam kökler toplamında tam sayı olmaz mı? Burası tam sayıysa burası da tam sayı olur. Demek ki ben A'ya öyle değerler vereceğim ki burada şuranın tam sayı olmasını istiyorum. Peki A'ya kaç verebilirim? Şimdi 1 versem 1 bölü 2'den tam sayı olmaz. Eksi 1 versem paydayı 0 yapar. 2 versem 2 bölü 3 olur. Peki eksi 2 versem eksi A oldu bakın. Eksi 2 bölü eksi 1. Çok güzel. Demek ki ben A'yı kaç buldum arkadaşım? Eksi 2 buldum. Şimdi A yerine bak eksi 2 yazıyorum. Eksi 2 artı. Neden eksi 2 verdim? Çünkü eksi 2 bölü eksi 2 artı 1 eksi 1. Eksi 2 bölü eksi 1 burayı tam sayı yapacak çünkü. Şimdi A'ya bak eksi 2 verdiğim zaman ne oldu? Eksi 2 artı 1'den eksi 1 oldu. Şurası nedir? 2'dir. 2 eşittir. Eksi 2 artı B. B eşittir 2 artı 2'den 4. Bakın B'yi 4 buldum. Güzel.
B'yi de bulduk. Değil mi? Yerine yazdık. B'yi de bulduk. O zaman neyi bulacağız? C'yi bulacağız. Tabii. C'yi bulacağız. Peki C'yi nasıl bulalım? C'yi de şurada kökler çarpımından bulabiliriz. Bak A çarpı B değil mi kökler çarpımı? Kökler çarpımı A çarpı B. Peki formülü ne? C bölü A'ydı. Şimdi buradan da içler dışlar yaparsam A kare B eşittir C olmaz mı? Şimdi bak A'yı eksi 2 buldum. B'yi de 4 buldum. Eksi 2'nin karesi kaç? 4. 4 kere 4 16. C'yi de 16 buldum. Olay bu. Mantık bu arkadaşlar. Çok orijinal bir soru. Kökler toplamı ve kökler çarpımından bu soruyu da bu şekilde C eşittir 16 olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Sizlere de katkı olsun. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hayat oyundur, oyun matematiktir.